Tavşanlar Podcast.
Açık Hava Sineması'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün 2012 filmi Peter Strickland'in yönetmeni ve yazarı olduğu, başrolde Toby Jones'ın oynadığı, sesleriyle ön plana çıkan ve muhtemelen podcast'in ilerleyen bölümlerinde bol bol sanrı kelimesini kullanacağımız Berberian Sound Studio'yu konuşacağız. Ben Enver, yanımda da
Ben İlhan.
Ben de Naci.
sözü hemen size bırakayım istersen.
Evet İlhan abi sen başla filmi seven biri olarak.
Ya açıkçası ben çok şey yapamayacağım ama bayağı konuşabilirim. Hiç beklemediğim kadar beğendim filmi. Öncelikle bir keresinde ya filmi nasıl denk geldiğim, Criticker sayfası artık yenilemek <coughs> günlük iş rutinimde sıkıldığımda Criticker açıyorum genelde. Film recommendation sayfalarını yenileyip duruyorum. Buna denk geldim. Bir şeyini de izledim. Trailer'ını da izledim. Ya Giallo türü falan ya lan hadi iyi, bulaşsam mı bulaşmasam ki Giallo filmlerini gerçekten neredeyse hiç sevmem. Çünkü ya, konu olarak, oyunculuk olarak, kurgu olarak amatörden öte neredeyse komple boş verilmiş filmler olduğunu düşünüyorum. Estetik olarak çok beğenenleri çok vardır estetik olarak. Ama genelde bana hitap etmiyor. Biraz da o yüzden izlemeden önce korktum. Ama film izledikçe kendi kendini açıyor açıkçası. Sese bakışı olsun, filmlerin hazırlanma süreci olsun, insanların arkasında o harcadıkları emek olsun, bir anda işte o sektörün içindeki o zorbalık, zorlama, insanları köşeye sıkıştırma hissi olsun, o abusive davranışlar, o insanları istismar edilen o sektörün bir genel bir ruh hali olsun. Oradan film çok hızlı virajlar alıyor. İnanılmaz hızlı virajlar alıyor. Ki bence tatmin edici şeyler ki genelde bu kadar çok plot twist, en az 3 tane plot twist var filmde. Genelde de bu plot twistler üzerinde çok şey yapmamışlar. Zaten hani filmin süresi de çok kısa, hemen hemen uzun sayılmaz. Bunu verebildikleri maksimum süre içinde yapabildikleri en iyi şeyler yapmışlar. Tek kötü tarafı filmin gerçekten diyorum çok çok güzel virajlar almasına rağmen bunları bağlamaktan bir nevi kaçınması, aslında bu bilinçli bir tercih filmi tamamen izleyince.
Ama ya içinde gizem de var, korku var, endişe var, köşeye sıkışmışlık hissi var. Yani hani o sürekli, ya en basitinde sadece o sürekli seslerde gördüğümüz arada sırada neredeyse 4-5 ayda bir Twitter'a düşen ses efektlerinin nasıl yapıldığını gösteren ve en az 250-300 RT falan alan bir tweet vardır, bir video tweet vardır. Görmüşsünüzdür, belki denk gelmişsinizdir. Ona dair çok daha kapsamlı bir şey. Drama, kara komedi ve mockumentary arasında gidip geliyor. Özel oyuncular gerçekten çok çok iyi. Oyunculara da bayıldım. Yani hani neydi başroldeki? Toby Jones gerçekten kariyerinin en iyi şeylerinden birisini çıkarmış. Fatma Muhammed'e de ayrıca bayıldım. Gerçekten olabildiğini erotik, gizemli, hüzünlü de ya her türlü ikna ediyor kesinlikle. İtalya'da geçtiğine de kesinlikle inanıyorsunuz. Bir Giallo filmiyle uğraştıklarına inanıyorsunuz. Bence gayet iyi. Olabileceğin en iyisini, verebilecekleri her şeyi yapmışlar. Peter Strickland'de şimdiye kadar arada sırada ismini duyardım. Yani ismini duyardım ama herhangi bir filmine şimdiye kadar hiç denk gelmemiştim. Bu filmiyle gerçekten benim kalbimi çaldı. Neredeyse tüm filmleri bingleyecek kadar merak ettirdi açıkçası. Çünkü hem yazmış hem yönetmiş. Görsel açıdan da çok iyi, sanat tasarımı çok iyi, sesler zaten çok uğraşılmış. Özellikle filmin en artı yeri, yani bu kadar ses üzerine kafa patlatan, bunun doğası üzerine, arka planı üzerine bu kadar kafa patlatan bir film ben pek hatırlamıyorum açıkçası. Ben yani hani neredeyse hemen hemen sabaha kadar övebilirim. Biraz da size bırakayım.
Sen Naci şimdi konuşmaya başla. Naci'yi sözü bırakmadan önce şeyi araya girmek istiyorum. Orada hani yönetmenin işte sesiyle uğraştıkları film de bariz şekilde ilk Suspiria'ya göndermeydi ki ilk podcastlerimizden korku sineması nedir dedi, onun üzerine bir konuşmuştuk zaten deyip Naci'ye bırakayım sözü.
Tabii yani Giallo dediğimiz zaman ilk akla gelen filmlerden bir tanesi Suspiria. O yüzden benzer yaklaşması normal. Bayağı zaten o türün bütün şeylerini hissediyorduk. Yani filmi dinliyoruz tabii. <laughs> İzlemiyoruz filmi ama
Türü tanımlayan film hemen hemen.
evet, üzerine çalışılan filmin Giallo olduğu çok net anlaşılıyor. Hani işte çığlıklar zaten o ses efektleri hep Giallo filmlerine dikkat çeker. Yani İlhan'ın amatörce bulduğu. Ya bence kendine has bir tadı olan efektleri zaten filmde yapılışını görüyoruz aslında. Filme dönersem Ya ben Peter Strickland'in bir filmini daha seyretmiştim bu filmden önce. In Fabric'i seyretmiştim. 2018 yapımı. Geçen sene İstanbul Film Festivali'nde seyretmiştim. O filmi aynı şekilde düşünüyorum bu film hakkında da. Bence yönetmenin bir fikri oluyor her zaman. Güzel bir fikri oluyor. Özellikle bu filmdeki fikri çok hoş. Yani düşünüyorum gerçekten filme başlarken çok heyecanlanmıştım izleyeceğim şeye karşı. Ama bu fikirleri bana şey yapamıyor. Ya geçiremiyor bana. Bir türlü olmuyor sanki. Fikirleri değerlendirmekte bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. In Fabric'te de aynı şekildeydi. Film bir yerden sonra kendini tekrar etmeye başlıyordu. Burada ise bilmiyorum. Burada da bir tekrara düşme hissi yakaladım bazen. Ama özgün bir iş olduğunu kabul ediyorum. Film kendi içinde bir tekrar düşüyor. Yoksa böyle genel bir tekrar düştüğünü söyleyemem sinema açısından. İşte ses efektleri çok hoştu gerçekten. Bu özellikle hani sahneyi görmeden sadece ses efektlerini görerek, yapılanı görerek çekimler sayesinde bir gerginlik yaşatma fikri hoş. Ve gerçekten film başında etkili oluyor. Sonra işte plot twistler var. Okey. Hoştu yani. Son zaten 30 dakikası falan film kopuyor bayağı. Çok acayip yerlere gidiyor. İlk bir saati biraz sakin ilerlese de. Onun için Toby Jones performansı güzeldi gerçekten. Ama film dediğim gibi bana Peter Strickland'le hep aynı sıkıntı yaşıyoruz. <laughs> Yani bilmiyorum nasıl olacak. Bir tek filmini izlemedim işte. Duke of Burgundy'yi izlemedim. Onu izleyeceğim bir ara. Onda da aynısı olacak mı bilmiyorum. Ama benim durumum hani mesela 30 dakikalık böyle 40 dakikalık bir film olsa sanki benim daha çok hoşuma giderdi gibi geliyor.
Ben açıkçası bu arada lafını keseceğim, kusura bakma.
Evet.
Bence filmin en az bir 15-20 dakikası eksik.
Hı hı.
Yani hatta yarım saati de eksik. Çünkü ya 1,5 saat en azından bu plot twistleri, ya çünkü dediğim gibi çok yarıda kalan, hani neredeyse alıp harcamış ki filmin bence de en büyük eksisi o. Bence bir yarım saate daha, temizinden bir yarım saate daha ihtiyacı var.
<laughs> Ya.
Ya ben film bitmesine 10 dakika kala bir baktım 10 da yani bir yer bir süresine bir bakayım ne kadar kalmış diyor. 10 dakika kaldığını görünce dedim ki yani 10 dakikada hani bunun 10 dakikadan daha fazlası vardır acaba indirdiğim şey mi eksik falan diye bir baktım.
<laughs> Öyle mi? Ya bilmiyorum. Ben şey açısından söyledim aslında onu. Filmin kendinde hani bir yani metraj olarak bir sıkıntı yok ama hani mesela bu fikri ben daha kısa ve konsantre görmek isterdim. Yani söylemeye çalıştığım şey o aslında burada. Yoksa hani filmin genelinde öyle olabilir. Ben öyle düşünmüyorum. Bence süresi o açıdan okey. Ama ben bu fikrin daha konsantre olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet Enver, sendeyiz.
Hı hı.
<laughs> Ben o zaman şeyi söyleyeyim yani neyi söyleyeyim? Şey kısımları çok hoşuma gitti benim de. Hani senin de bahsettiğin hem ses efektleriyle bize belli bir gerilim yaşatması hem yani orada şeyin arka planını hani genel olarak sinemanın arka planındaki o ses efektlerinin yapılışını görmek de bilmiyorum bir hoşuna gidiyor insanın izlerken. Sinema sever olarak hani. Ya işte dediğim gibi filmin işte asıl şey kısmını sevdim ben. Olayın hani kopma noktası mı diyeyim daha. Oraya kopma noktasına kadar ki kısmın daha sakin kalan kısmını sevdim. İşte bir dediğim gibi sinema sever olarak işte ses efektlerinin yapılma kısmını sevdim ama filmi çok pek sevdiğimi söyleyemem genel olarak.
Bu kadar yani. Madem bu üçlü arasında filmi en çok seven kişi benim, bu filmin hakikaten de ilgiyi hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel. Yani görsellik olarak da çok güzel. O sesin o metrik hesaplanması, teker teker aktarılması, mesela ses efektçilerine şu sahnede şu oluyor vesaire, o arka planda olması hep hani filme bir derinlik katıyor. Ben özellikle filmin en çok sevdiğim kısmı bu. Çünkü yani arkada olan bir şey, onun bir cismani bir hale alması, onu bir anlamda kafanızda canlandırıyorsunuz. Yani hani hep arkadan efekt ses teknisyeni sufle veriyor nasıl sahnenin olduğuna dair. Ses kabinine giren oyuncunun buna uygun davranması falan vesaire. Bence filme alabildiğine derinlik varmış. Bu çoğu filmde göremediğimiz, özellikle yani hani film yapımı ile ilgili misal şeyi izlemiştim, Silver Bullets'ı izlemiştim. Silver Bullets'ta misal bu derinlik eksikti. Bu çünkü fazla şey yapmamışlardı. Genelde bir filmin çekimi ve o filmin arkasında olan şeyleri göstermişlerdi ama burada film hemen hemen neredeyse sahneleri, o seslendirmesi yapılan filmin sahnelerini hemen hemen hiç görmememize rağmen benim kafamda canlandı çoğu kare ve bu açıdan inanılmaz güçlü, sizin hayal gücünüzle çalıştıracak film. En azından benim için öyleydi.
Evet, filmi kafada canlandırabiliyorsun hakikaten. Hele az biraz türe hakimsen, en azından Giallo birkaç film seyrettiysen anında kafanda beliriyor. Hani filmin içeriğine girdiğimizde birazcık mesela oraya girelim. İşte mesela bir yönetmen var. Filmin asla korku filmi olduğunu kabul etmiyor.
Mesela böyle bir yönetmen var içeride. Ondan sonra işte dublaj sanatçıları gene aynı şekilde ilginç karakterler. Sonra bir taciz olayı yaşanıyor zaten filmin içerisinde. Yönetmenle arasında. Hani oradan zaten Toby Jones karakteri, Gilderoy karakteri çok acayip. Filmin kopma noktasında olanlar ilginç. Hani ne oldu tahmin edemiyorsun aslında onu izlerken böyle bir şey olacağını. Hani filmde en az dikkatini çeken şeylerden biri. Hani bir takıntı olayıymış gibi gözüküyor o bilet, uçak bileti. Ama sonra bir anda filmi baştan sona değiştiren küçük bir ayrıntı, büyük bir ayrıntıya dönüşüyor. Küçük bir enstantane yani karakter evet biraz rahatsız, takıntılı derken bir anda çok başka yerlere gidiyordu. İçerik olarak da o açıdan güçlü ama yani dediğim gibi ben zaten fikir olarak filmi çok beğendiğimi söyledim. Estetik olarak da çok beğendim. Ama yorumum da bu şekilde oldu. Yani içeriğini de sevdim yani filmin. David Lynch'i andırıyordu hafiften. Son 30 dakikası özellikle.
Doğru, biraz David Lynch var ya özellikle.
David Lynch filmlerini andırdı bana. Evet, Lynch vari oldu. Son 30 dakikası da birlikte. Ya ben izlenmesi gerektiğini düşünüyorum mesela filmin. Hani çok herkes uyacağını düşünmüyorum. Nefret etme ihtimaliniz var mı? Nefret etmezsiniz ama sevmeme ihtimaliniz yüksek. Yani Enver gibi yorumlar yapılacaktır. Benim bir hani şey değil ama izlenmesi gerektiğini düşünüyorum ya. İyi bir film yani o açıdan. Özel bir film, farklı.
Ben en azından son bir yorumumu şey yapayım. Çünkü bayağı doyamadım. Hatta filmi bir daha izleyip daha sonra geri kalan, yönetmenin geri kalan filmlerini izleme isteğiyle doldum. Bu çok nadir olan bir şeydir benim için. En azından öyle söyleyeyim. O şeyi tamam biraz acemi kısmı, o dediğim gibi biraz çünkü ya bu gelişmelerle ilgili genelde filmlerde iyi mekaniği olan filmlerde bazı gelişmelere dair mesela şu biletin, uçak bileti reimbursement olayının bir anda büyüyüp böyle kataklist bir şey olacağını filan ona dair hemen hemen çok fazla şey vermiyor, hint vermiyor, emare vermiyor bize. Yani hani bunun bir şey olduğunu ama ara bir olay olacağını, bir side dish, bir ordör gibi bir şey olacağına dair bir imaları var. Mesela o şaşırtma şeyleri filan biraz filmin zayıf yönü olsa da bence özellikle 1,5 saat boyunca ki tekrar diyorum bence bir yarım saat eksik filmin. Gerçekten bir yarım saat eksik. O izleyicinin ilgisini tutma <laughs> açısından, şeyini tutma açısından ki şeyde katılıyorum ben, hani Naciye'de katılıyorum. Herkesin izleyebileceği bir film değildir bu kesinlikle. Ama o ilgisini tutma açısından bence çok başarılı. Bence çok güzel yapmışlar. Valla umarım daha böyle filmler çekmeye devam eder. Ya ben diğer filmlerini de izleyeceğim kesinlikle bu beyefendinin.
Şu an Rotten Tomatoes sayfasına bakıyorum. Katalin Varga'ya direkt 95 yapıştırmışlar. Acaba nasıl bir şey? Kendisi de eski öğretmenmiş galiba.
Ya ben işte In Fabric seyrettim. Hani bence bu filmin gerisinde o.
Hı hı.
O film belki daha basitti buna göre. Bunun kadar estetik olarak gene güçlüydü ama bunun kadar iyi değildi. Hani bu film In Fabric'in yaptığı işte son filminin yaptığı her şeyin bir tık üstündeydi.
Hı hı.
Hani gene In Fabric seversin herhalde. Tavsiye de ederim In Fabric'i bu arada. Hani korku filmi severler. Daha klasik bir korku filmi o. Mesela bu filmi de korku filmi olarak anarsın ki öyle anıldığını düşünüyorum.
Bir nevi, bir derece kadar.
Tür olarak korku filmi olduğuna eminim. Ama mesela klasik, evet hani bu korku filmi denince akla gelen ilk imgelerin hiçbirine sahip değil neredeyse.
Hı hı.
Hani böyle işte çığlıklar var ama estetik olarak var. Yani o anlamda yok. In Fabric daha bir korku filmi.
Hı.
Bu filme göre. O tür denince akla gelenleri gerçekleştiren. Diğer filmi ben de sevdim. Duke of Burgundy. O ilk söylediğimiz filmi de seyretmedim. Adını şu an getiremedim. <laughs> Ama iyi bir yönetmen ya.
Katalin Varga. Katalin Varga. He?
Filmlerini izlemek gerekiyor. Aynen. Onu da izleyeceğim. Bence filmlerini izlemek gerekiyor ya. Ben ilgimi çekti tekrardan.
Ya açıkçası ben ya çok uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım. Ya bir film, ya bir yeni film keşfi genelde bu sıralar özellikle ya türler de birbirine çok karıştığı için ben de en azından birkaç senedir durmuş gibiydi. Ben bayağı beğendim açıkçası. Sık sık da tavsiye ederim. Yani hani bunu özellikle tavsiye ederim muhakkak izlenmesi yönünde. Korku filmi gibi şeyine de katılıyorum. Biraz mockumentary tarzı bir korku filmi. Yani hani bir şeyi tam bir belgesel kıvamında anlatmasa bile onu belgeleme, onun nasıl bir şey olduğunu açıklamaya dair bir girişim. Biraz mockumentary sınırlarında geziyor gibi en azından. Ama benden açıkçası
Katılıyorum.
Değil mi? İlginç bir benzetme oldu.
ya katılıyorum anlamında mı ilginç
Evet.
Puanlama bölümüne
benzetme, katılmıyorum mu? Alo? Ömer? Ömer yine bir şey. Ha.
Ha,
seslerimiz karıştı da yok.
Tamam, okey.
Sen ne dedin?
Ben bu kadar. Benim diyeceğim başka bir şey yok.
Ben de puanlama bölümüne geçelim isterseniz diyecektim. Naci sen geçen bölümde yoktun. Biz podcastlerin sonlarında puanlıyoruz filmi 100 üzerinden.
ha, okey. Ben o zaman vereyim puanımı. Ben 75 veririm ya. Net yani, hiç sıkıntısız. Yani filmi biraz daha sevsem 80'e de çıkardım çok rahat. Teknik olarak zaten kafadan ses kullanımlarıyla falan 70 hak ediyordu. 5 puan da benden olur.
İlhan.
90. Yani daha aşağısını gerçekten diyorum gönlüm razı olmaz. Ki bunu da en azından bir dipnot olarak söyleyeyim. Ben bu tür art house filmleri bana çok hitap etmiyor. Tamam, ben çok vizyon seyircisiyim. Ben vizyona daha yakın bir şeyimdir, seyirciyimdir. Böyle bu tip art house filmler yani Ya benim için mayın tarlası gibi bir şey. Bazen sıkılabilirim, bazen sıkılmayabilirim. Yani hani ne kadar konu anlatımı ilgimi çektiğime göre değişiyor. Ben anasını hak sütü gibi bende helaldir 90 puan. Ben inanılmaz sevdim.
Bu arada benimki de 44. Evet, gelecek haftada Tropic Thunder'ı konuşacağız Açık Hava Sineması podcast'imizde.
Oha! Oh! Naci 44 mü dedi bu adam?
<laughs>
Ya hiç bak kendi de biliyor yaptığı hatayı.
Yok, hata mata yok.
Anında kapatmaya çalışıyor.
Hiç hata mata yok. Sadece podcast'i uzatmayalım diye.
Hata falan değil bu. Doğrudan sabotaj.
<laughs> Evet, dediğim gibi haftaya da Tropic Thunder'ı konuşacağız. Yine spoilerlı şekilde. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben övebileceğim kadar övdüm filmi zaten.
Yok.
Meraklısı izler. Yani hani daha övebileceğimi sanmıyorum daha fazla.
Tamam, siz ama yine de tamam. Öyleyse gelecek hafta görüşmek üzere.